Herkes farklı olmak ister ama kaç kişi gerçekten sıra dışı olmayı başarır? Toplumun dayattığı kalıpların dışına çıkmak cesaret, kararlılık ve bazen biraz çılgınlık gerektirir. Öyleyse nasıl sıra dışı olunur? bir. Önce kendini tanı. Sıra dışı olmanın ilk adımı kendini gerçekten tanımaktır. Sen neyi seviyorsun, seni ne heyecanlandırıyor? Hangi konularda güçlü ve hangi alanlarda gelişime açıksın? Kendi sınırlarını ve değerlerini keşfetmeden gerçek anlamda özgün olamazsın. iki. Toplumun kalıplarına meydan oku. Sana normal olarak öğretilen şeyler başkalarının çizdiği sınırlarla oluşur. Peki ya bu sınırların dışına çıkarsan? Sıra dışı insanlar cesurca toplumun dayattığı kuralları sorgular ve kendilerine uygun olanı seçerler. Özgün bir stil oluştur, farklı düşün, yenilikçi ol. üç. Rahat alanından çık. Konfor alanında kalmak sıradanlığın en büyük destekçisidir. Yeni yerler keşfet, yeni insanlar tanı, kendini sürekli olarak yeni deneyimlere zorla. Rahat alanını terk ettiğinde sıra dışı bir hayatın kapılarını aralamış olursun. dört. Tutkunun peşinden git. Tutku, özgünlüğün en büyük yakıtıdır. Başarıya ulaşmış ve sıra dışı olmuş insanların ortak özelliği tutkularının peşinden gitmeleridir. Senin tutkun ne? Bir sanat dalı mı, girişimcilik mi, bilim mi? Onu bul ve tüm gücünle peşinden git. beş. Başkalarının ne düşündüğünü unut. Eğer sürekli başkalarının ne düşündüğünü dert ediyorsan, kendi potansiyelini sınırlıyorsun demektir. Sıra dışı olmanın bir diğer şartı da başkalarının görüşleri yerine kendi fikirlerine güvenmektir. İnsanlar her zaman eleştirir ama unutma, büyük değişimler her zaman eleştirilerle gelir. altı. Risk almaktan korkma. Sıra dışı insanlar hata yapmaktan korkmaz. Onlar başarısızlıkları birer öğrenme fırsatı olarak görürler. Büyük riskler büyük kazançlar getirir. Eğer cesur kararlar almazsan sıradanlıktan çıkamazsın. yedi. Özgün bir bakış açısı geliştir. Aynı şeylere aynı gözle bakmak yerine farklı perspektiflerden değerlendirmeyi öğren. Dünyayı sorgula, farklı açılardan düşün ve olaylara kendi yorumunu kat. Farklı düşünmek, farklı yaşamak anlamına gelir. sekiz. Sıra dışı insanlarla vakit geçir. Etrafındaki insanlar seni doğrudan etkiler. Eğer sıradan insanlarla zaman geçirirsen sıradan biri olursun. Farklı düşünen, sınırları zorlayan, yaratıcı insanlarla tanış ve onların enerjisinden beslen.
dokuz. Kendi hikayeni yaz. Sıra dışı insanlar başkalarının senaryolarına göre değil, kendi hikayelerini yazarlar. Hayatın boyunca başkalarının beklentileri doğrultusunda hareket etmek yerine kendi yolunu çiz ve kendi doğrularına göre yaşa. Sonuç olarak sıra dışı olmak herkesin yapabileceği ama çok az kişinin cesaret edebildiği bir yolculuktur. Eğer sen de kendi kurallarına göre yaşamak, farklı olmak, hayatın sınırlarını zorlamak istiyorsan bu adımları takip etmeye başla. Unutma, en büyük keşif kendini keşfetmektir.